Alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Şüphesiz ki onun gücüne yetmediği hiçbir şey yok. Bir şey istediği zaman elbette ona ol demesi yeterlidir. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini tamamlasın inşallah. Ancak doğruyu konuşanlarla konuşmayı lütfetsin. Bugün ehemmiyet bakımından son derece önemli. Bütün ayetler önemli. Birbirinden önemli desek tam doğru olur inşallah. Bugün de üst sıra önemli bir şey konuşacağız. Konuyu konuşacağız. Zira kıblenin Allah kıbleden söz eder. Bu kıblenin esas bir manası vardır. Bu kıble Allah'ın bir Resulü geldiğinde bir ona tabi olmanın da aynı zamanda bir ismidir. Ve ayrıca Allah'ın bizim özellikle bir toplumu tam olarak yani bir orta ümmet, orta bir topluluk yapması şimdiye kadar çeşitli şekillerde dünya yaşıyla alakalı algılandı belki ama hayır, bu tam olarak konumla alakalı, içinde bulunduğumuz konumla alakalı bir müjde içeren ayetlerden biri. Onu konuşacağız inşallah. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini tamamlasın ve bizi yanlış konuşmaktan, gerçekten onun hakkında bilmediğini söyleyip kendine kıyan, Allah açık tarifle haber verdiği üzere zalimlerden olmaktan korusun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Seyekulu السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَلَّاهُمْ عَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا قُلِ لِلّٰهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Diyecek beyinsizler, insanlardan beyinsizler ne yani ahmaklar, aptallar, bilmeyen ve bildiğini zanneden gruba süfeha Rabbimizin söylediği bir haldir. Çok çirkin, kaçınılması gereken bir durumdur. Onlar onları kıbleleri üzerinden çeviren ne? İnsanlardan beyinsiz olanlar öyle diyecekler. O ki üzerinde oldukları kıblelerinde onları çeviren nedir? Yani bunun manası nedir? Biz elbette ki Rabbimizin devamında ki ayetlerde söylediği gibi Yani Mescid-i Haram'a doğru yönümüz, yani kıble, bu tek manası bu değil ki. <laughs> Esas manası yani biz kıble Mescid-i Haram'a tarafa döndüğümüzün neyi kabul etmiş oluyoruz? Biz oradan inen nuru kabul ettiğimizi beyan ediyoruz. Yani oradan inen risaleti biz o risalete yönümüzü çeviriyoruz demektir. Doğrudan hem Allah'ın konum olarak insanların bir sürü faydaları var, bir sürü amaçları var, bir sürü hikmeti var. Orada gerçekten doğru bir şekilde Kabe eğer ki Müslümanlar tarafından icra edilirse dinin yeryüzünü kaplaması, sürekli genişlemesi, işte yeryüzündeki açlığın giderilmesi, bu fesadın bitirilmesi, dinin doğru öğrenilmesi, tam olarak bir eğitim merkezi, tam olarak bir kaynaşma merkezi, bir nimet, muazzam bir hikmetler içerir. Ama doğru tutulduğu zaman, doğru tutulmadığında bugün başındaki o fitne tamamen şeytanın kuklası olmuşların da kuklası, yani şeytanın kuklasının kuklası durumundaki yöneticiler, dünya perest, güç, dünyada görünen güçperestlerin eline geçmiş ki Müslümanlar buna layık olmadığında Allah bunu alır onlardan. Tıpkı bir ülke ancak layık olduğu idareciye başa geldiği gibi, layık olduğu şekilde yönetildikleri gibi. Burada da insanlar açık bir şekilde, mesela Ali Muhammed şu anda Rabbin izniyle hakikat ona açıldı ve gerçekten haber verilen kişinin, Mehdi'nin, Resul'ün söylediğim şu anda bilinmeyen dahil birçok şeyi söyleyen, Allah'ın izniyle hak üzere gelen, Risalet üzere gelen Resul'ün kendisi olduğunu Rabbin açmasıyla şahitlik ediyor, yani iman ediyor bunun nihayetinde. Şimdi bunu mesela doğrudan bu değerli kardeşime işte bir sürü hani şu süfeha, şu beyinsizlerden ona nice mesaj geldiğini gördüm. İşte son Nebi geldi gitti, son Resul geldi gitti, bir daha Risalet gelmeyecek, işte yıl olmuş bir tanesi az önce gelmiş, 100 yıl mı yıl olmuş, 2020 hala Mesih'i, hala Mehdi'yi, İsa'yı bekleyen, İsa Aleyhisselam bekleyenler var gibi bir saçmalığın peşine yazısı yazmış. İşte bir tanesi de işte bu tamamen gayb konuda böyle savurmuş kendine göre. Allah Kur'an'ı açıyor ama aklı açıyor. Çünkü paranın insan içindekini dışarı çıkarması gibi kalbi fesatsa o fesadını daha da yoğun bir şekilde yapabiliyor. Kendine zeka zannediyor. Aslında zararını arttırmaktan başka da yaptığı bir şey yok. İşte o kardeşime denildi ve daha da iman edecek şu anda nice hamdolsun gerçek gerçeğin kıyısında olan, takipte eden ve edecek kardeşlerimiz bu Gerçekle, bilgiyle hareket etmeyen, kalpte imanın, hidayet nurunun doğmasını bilmeyen, yani tamamen bilgiden mahrum, bir takım atalarını, bir takım hevasını, bir takım uyduruk yolları takip edenlerin işte onları kıblelerin, yani onlar hani son risalet gelmişti, gitmişti, bitmişti, işte biz böyle inanıyorduk, onlar neye şimdi böyle inanmaktan vazgeçtiler? Zaten herhangi bir Resul yeryüzüne, herhangi bir topluma geldiğinde toplumların ekseriyetle şeytanın bir hilesine düştükleri bir tuzakları var. Bu da işte kendi ezberleri dar, o kendi ezberlerine sığmayan yerde karşı gelmeleridir. Hayır, bu Allah'ın gerçekten sonsuz ilim sahibi, dilediğini dilediği zaman yapma kudretine imanın reddettiği bir tavırdır. Bilmediğin ya da yanlış bildiğin ya da eksik bildiğin noktalar, Allah'ın Resulü eğer sen dürüstsen sana geldiğinde onu bir şekilde tanırsın bir ucundan ve diğer yanda o eksik olan, bilmediğin, algılamadığın ve yeni öğrendiğin şeyleri de hamd eder ve onu alırsın. Onunla devam edersin. Yani illa sen zaten her şeyi biliyorsan, ezberlerin tamamen şeyse sen zaten bir Resul ya da bir <laughs> şeye de ihtiyacın yok. Bir Resul'e imana ihtiyacın yok. Sen zaten kopmuş gidiyorsun. Hayır, bu kesin bir şekilde şeytan hilesidir. Yani Allah burada bizim çok net anlayacağımız şey, hani sizin o haliniz, bir itikadınız vardı, ne oldu diyecek nice insanlar, beyinsizler diyor Allah bunlara. Hani yeni bir nebiye inanıyorsunuz, yeni bir risalete inanıyorsunuz. Ne oldu itikadınıza? Yani kıblelerinden onları o halden çeviren neydi? De ki Allah'ındır. Doğu ve batı Allah'ındır. Yani o kıbleyi oraya koyan da Allah'tır. Bir önceki kıbleyi tayin eden de Allah'tır. Yani kıbleden kastım Kabe değil. Yani buradaki kıbleden kastım bir risalet kıbledir. Her bir risalet bir kıbledir. Yani doğuda, batıda biz bildiğimiz Kabe anlamında biz yüzümüzü Kabe'ye çeviriyoruz. Allah bizim yüzümüzü buraya çevirdiğinde elbette oraya çevireceğiz. Biz Allah'a iman ediyoruz esas itibariyle. Hem mesele nedir? Bundan emin olmamızdır. Bu emirden emin olduktan sonra Allah yüzünü nereye çevir derse elbette oraya çevireceğiz. Yoksa iman etmemiş putpereste ne farkımız olur ezberlerine tapandan? Eriştirir. Allah kimi dilerse müstakim yoluna, dosdoğru bir yola eriştirir. Biz Rabbimizden müstakim yolunu isteyelim. İnşallah ki onun akabinde istikameti takip etmemiz daha mümkün olacaktır. Yani bizim en yoğun çarpışacağımız grup Kendilerine ehli sünnet diyen, Şia diyen, bugün <laughs> esasında Mehdi beklediğini söyleyen gruplar olması da büyük olasıdır. Zira onların öyleleri var ki bir takım ezberleri Resul'e isnat ederek böyle tamamen bir put haline getirmişlerdir. Onlara yanına dahi yaklaşmak çok güçtür. Ama Allah kimsenin imanını boşa gidermez. Kalbi iyilikten yanaysa ben de sabah ve akşam Rabbime bu duayı ediyorum. Şu ayı yaratan, göklerin yerin sahibi Rabbime hidayetten böyle kendisine duayı haram kılmadan bütün kullarına hidayet kapılarını açmasını diliyorum. İnşallah Rabbimiz elbette dua iştendir. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. İşte böyle sizi yaptık bir ümmet, orta bir ümmet, insanların üzerine şahit olmanız ve Resulün de sizin üzerinize şahit olması için. Subhanallah, bu çok büyük bir müjde içeren ayetlerden biridir. İşte böyle. Yani tam olarak Allah sizi şu anda bakın ülkemizde nasıl bir ivme yukarı doğru gidiyor. Siz bunu öylesine mi zannediyorsunuz? Nasıl dünyanın manşetlerinde yer alıyor? Nasıl bugün Akdeniz diyoruz, Karadeniz diyoruz, Ege diyoruz. Nasıl iş döndü dolaştı tam merkeze oturduk zannediyorsunuz? Yani bir reklam, bir ülkenin bir reklamını yapmak için ne kadar uğraşlar, ne kadar sponsorluklar, ne kadar çok bilmem organizasyonlar, sporlar, onlar bunlarla uğraşıldığını düşünün ve bugün nice olaylar üzerinden ülkemiz subhanallah manşetlerde. Bunun temel sebebi ne? Yani bu iktidar güçlüydü, yok şöyleydi, böyleydi. Alakalı bir şey mi zannediyorsunuz? Hayır, bütün alakalar esas itibariyle Allah'ın takdir dahilinde sürdürmesiyle meydana gelmekte. Ve Allah şu anda tam olarak bu toplum, yani bu kadar yoğun gündemler hem kendi içimizde hem dışarıya doğru taşımamız ve bu gitgide bu toplum bütün dünyada daha net bir şekilde insanların tanıması, daha gündemlerine, hayatın içerine taşınması tam olarak insanların üzerine şahit olmak. Allah gibi bir kutsal, böyle şerefli, izzetli bir nimet bu toplumu bahşetmiş ve bunun içerisine çıkardığı Resul de sizin üzerinize şahit olsun. Yani bu ben bugün Allah'ın izniyle işte dünyadaki doğrudan gündeme alakadar eden Allah'ın takdir ettiği konuları da konuşuyoruz ama ekseriyet ne konuşuyoruz? Kendi içimizde olan olayları, işte bu dünyada, işte bu ülkede aşırı putperest, işte hali her yere heykel diken, işte işte şirk içerisinde yüzen nice bin bir çeşit toplumların, kavimlerin her kafadan sesin çıktığı bir toplum. Adeta dünya, hani Türkiye'nin özeti diyoruz İstanbul, dünyanın özeti de bir Türkiye önümüzde duruyor. Ve ülke, bu videoyu mutlaka izleyin. Geçen aylarda çekmiştim. Yeni video YouTube'da yeni açtım. Facebook'ta yaklaşık 3 ay önce açmıştım. Ve orada Allah'ın takdiriyle yani biz ülkenin, bizim tarihimizin özeti, bizim ülkenin özeti olan İstanbul'un kim başkent olmasını istemez? <laughs> Ancak onları daha önceki elinde olan Bizans, yani onların torunları, sevicileri istemez. Düşünebiliyor musun? Yani o kadar değerli bir yer, o kadar büyük bir marka, o kadar şey. Yani bugün mesela bir gazete bir olay meydana geldiği zaman yani yurt dışında biz mesela ne diyoruz? Londra böyle dedi, bilmem Moskova şöyle dedi, bilmem Washington böyle dedi. Yani başkentler esasında ülke doğrudan ülke ismi yerine başkent konuşuluyor. Ve bu da doğrudan ağırlık, masa ağırlığı, doğrudan algıda ağırlık ya da hafiflik gibi bir çok çok çok, yani algıyı sakın hafif bir şey zannetme. Bütün hayat algının üzerine kurulu ve bugün ağırlık itibariyle tarih asırlara dayanan nice hani içinde mesajlar içeren bir ismin bugün masada İstanbul şunu dedi demesi var, Ankara şunu dedi demesi var. Arada uçurum var. Yani çok büyük fark var. Bunu da bu şeyi siz resmen düşman senin elindeki bu gücü sen elinden almış, seni de aldatmış çeşitli sebeplerle sanki yani karar alınıyor zaten. Sanki orada ülkenin merkezinde kararlar sanki atlarla dağıtılıyor. <laughs> Örnek veriyorum. Haberler böyle bir iletişim şey gibi gibi saçmalıklar var. Yani böyle hiçbir şeyle alakası yok. Yani sen bugün eğer ki kendini İstanbul'da koruyamıyorsan Ankara'da korumasa orada da korumasın. Yani esas itibariyle o kadar gücün, insan yoğunluğun o kadar merkezi yerinde. Yani çeşitli yalanların arkasına sığınanlara kanmayın. O ağırlığı, o ayrıca senin ecdadından kalan miras o kadar, yani tamamen İstanbul bugün zaten nice insanlar orayı zannediyor. Gerçekten Ankara olduğunu bilmeyenler. Bunu ve ülkenin ismi, yani ülkenin isminin bugün o kadar zenginliğe ev sahipliği yapan bir ülkenin ismi sadece bir kavme, yoğunluk sayısına kadar olursa olsun herkes içindeki tek bir tane böyle farklı bir ırktan, milletten biri olsa dahi onu dışlayacak bir isim olması hiçbir suretle bizim dinimize, bizim Birlikteliğimizin asla uygun düşmez. Yani bugün ben bunu örnek veriyorum. Hak gerçekten dava edilmesi gereken yegane dava hak davasıdır. Bunu bilen kimse boş davalar ömrünü çürütmez. Lakin bugün hakkı gereğince Kitabullah'la imanına doğrultan kaç insan var ki? Bu haseple bütün nimetler Allah'tandır. Allah kalbe bakar ve ona göre yol hazırlar. Sen eğer ki bugün örnek veriyorsan bir kavme şey yapan Türk bayrağı dersin. Onun ülkenin ismi farklı olsa örnek veriyorum. Hiçbir İstanbul gibi misal diyorum. Hiçbir kimseyi dışlamayacak bir isim olsa İstanbul bayrağı dersin örnek veriyorum. Ülkeye nispetle ve bu mesela bugün Kürdü ya da başka bir şeyi sen cahillik zaten almış başını gidiyor. Adeta sen ne yapmış oluyorsun? Bir silahı yani hazır bir silahı icat etmiş ortaya koymuş oluyorsun. Düşmanın yapması gereken tek şey ne kalıyor? Şarjörü takıp mermiyi tetiğe basmaktır. Namluyu mermiyi sürmek namluya ve tetiğe basmak bırakıyor kalıyor. Zevkle yapar bunu. Boş kafayı milliyetçilik gibi, ırkçılık gibi şeylerle doldurmak çok basittir. Sen bunun bütün kanallarını tıkayacaksın. Yani sen zaten askeriye, sen her baş savaşlar beraber girmişsin, onu yapmışsın, bunu yapmışsın. Sen tutmuş bir tane özgü, işte bu tamamen işte bu İngilizlerin Kemalist sistemle ülkeyi içeriden çökertme operasyonunu. Bunlar da İncil'i, bu azgın Hristiyanlar İncil'de İsa Aleyhisselam örnek verir. İşte insanların hikmeti Allah'ın öğrettiğini öğretmek için bunlar tamamen insanı bozgunculuk yapmak üzere kullandıklarını tanıklık etmekteyiz. Ülkeleri içeride çökmeden işte bir ülke içeriden esas çöktüğünde çöker örneğine bakıyorsun. Bugün kendi politikalarının birinci şeyini yapmışlar. Orada oysa orada tamamen bir hidayet, bir imanla alakalı bir hakikati ortaya koymak için örnek veriyor. İşte dediğim Kur'an da Allah'ın kelamları da sen eğer ki kalbin temiz değilse sana yol gösterir ama müstakim yolu mu yoksa şeytanın daha beter şeyini kendine zararını arttırma yolunda mı gidersin? Bu senin kalbinin gerçek samimiyetinle alakalıdır. Herkesi alakalı kucaklayan, hiç kimseyi dışlamayan bir isim. Bunu tekrar hatırlatmak çok çok önemlidir. Bu yani düşmanlarımızı bizim aramızı fitne sokacak her türlü hali ortadan kaldırmalıyız. Kenetlenmeliyiz. Bizi hem algıda hem Rabbin yolunda dosdoğru giderek bize değer katacak her türlü şeyi de kullanmalıyız. İstanbul derhal hiçbir bekletilme dahi şeydir yani. İstanbul derhal başkent Allah'ın takdiriyle inşallah belki bu tam olarak o Allah nurunun tamamlama sürecinde inşallah ki yaşanacak şeylerdir. Ama şimdiden buna hazırlanmamız, bilinç olarak bilinçlenmemiz çok önemli.
Siz Resul üzerinize şahit olsun, siz de insanların üzerine şahit olmanız için orta bir ümmet yaptık. İşte böyle. Bu bize Rabbimizin verdiği ne kadar büyük bir nimet, ne kadar büyük bir lütuf, hala bunun manasını bilmiyorsunuz. Keşke bilseniz bir an önce. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذ۪ينَ هَدَى اللّٰهُ وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ اِنَّ اللّٰهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. Bak bu ayeti unutmayın. İnsanların içerisinde Allah bugün son risalette İsrailoğullarını seçti. İşte Arapların içerisinde Çetin Muhammed Ahmet Aleyhisselam onun o konumda, keza İsmail Aleyhisselam senden önce hiçbir Resulün gelip gitmediği bir topluma, nice kavimlerin gelip geçtiği bir topluma, onlar Rahman'ı inkar ederken üzerlerine ayetlerimi okumamız için işte seni böyle gönderdik. Bu da çok ince, çok ince düşünenler için açık bir delildir. Yani bu Kur'an'ı muhataplarından birinin kendisinden önce uyardığı kavim Yasin suresinde geçen mesela Yasin vel Kur'anil Hakim, hikmetli Kur'an'a andolsun. İnneke leminel murselin, kuşkusuz gönderilenlerdesin. Ala sırat-ı müstakim, dosdoğru yol, müstakim yolu üzerinde. Tenzilel azizur rahim, Tenzilel Rahman, Tenzil aziz, yegane galip acıyanın indirdiği ile dosdoğru bir yol üzerindesin. Tenzil azizur rahim litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Babaları gafil oldu, uyarılmadı ve gafil oldu, uyarılmadığında gaflet içinde olan bir kavmi uyarman için. Düşünün bunu, burada da çok ince bir delil inşallah ki bulacaksınız. Biz yapmış değiliz kıble üzerinde olduğun kıbleyi. Bak subhanallah, bu Rabbimiz, yani sen şu anda bu ezber putu, yani o kadar ağır ki Allah çok net bir imtihanla son Resul'le, sondan önceki Resul, son Nebi'yle, sondan önceki Nebi arasında bir benzerlikle kalbi, imanı kalbine taşıyan ile dilinde taşıyan aşağılık iki yüzler birbirine ayrılsın diye Allah çok keskin bir imtihan gerçekleştiriyor. Ve burada bunun önemli sebeplerinden biri olarak kıble, yani üzerinde olduğun kıble, bu risalet bir kıbledir. Bunu böyle algılayın. Kabe'de bizim kıblemizdir. Orada da bir risalet çıkmıştır. Kesin bir şekilde kabul ediyoruz. Bu da bugün üzerinde Rabbimin ihsanıyla sen Resul geldi, haber verilen Mehdi geldi. Ona uyman, itaat etmen, onun kesin bir şekilde kendi canından, malından evla bilmen, evladından evla bilmen. Çünkü o baki olan mal, can, güzelliği sana öğreten hidayet, risalet üzere Rabbinizin de geldi. Hidayet, risalet Allah'tandır elbette. Sen eğer ki Sevinçle karşılamazsan, bu kıbleyi kabul etmezsen, üzerinde olduğun kıbleyi uyacak, Resul'e uyacak o kimse iki ölçeği üzerine, iki ökçesi üzerine dönen o kimseden bilip ayırmamız dışında bunu kıble yapmış değiliz. Yani kimin kalbinde iman kalbinde, kimin ağzında kim yalancı, kim dürüst, gerçekten dürüst kişi Rabbinden gelen doğruyu asla oydu buydu şuydu saçma sapan yerlere çekmez. Derhal, yani bugün akıl duyuyor ya. Mesela cevap veremeyecek durumda kendisi artık tanık oluyor. Yani oğullar tanıdıkları gibi tanırlar. Hakikat, risalet, Rab'den geleni gerçekten iman üzere kitapla iman eden, kitabı bilen, ilim sahibi, iman sahibi kişi oğulları tanır gibi. Yani bir kişinin oğlunu tanıması nasıldır? <laughs> Yani sen oğlun gibi tanırlar diyor. Subhanallah. Bu haseple Allah'ta samimiyetini ölçmek için bu böyle bir meydan, işi meydana getirdiğini açık bir şekilde söylüyor. Ve in kânet lekebîrâten illâ alellezîne hedallâh. Ağır gelecek elbette. Allah'ın hidayet verdiği o kimsenin üzerinden başkasına ağır gelecektir. Allah'ın kalbine hidayet verdiği. Allah kime hidayet verir? Elbette ki ona geldiği doğru belli olduğunda o doğrunun değerini bilen, yanlışıyla mücadeleye kalkan, Rabbine güvenip dayanan, sığınan, tertemiz, ihlaslı kalbiyle Allah onlara hidayet verir. Allah'ın hidayet verdiğinden başkası o ezberler, o kadar orada ezber var ki o tarihten basılmış, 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 onu yıkması çok ağır geleceğini Allah bize söylüyor. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ اِنَّ اللّٰهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. Allah elbette olmaz. İmanınızı boşa çıkarması olmaz. Yani kalbinizde iman varsa, ehilseniz Allah size anlayacağınız yerden size mutlaka hakikati açar ama yine siz kendinize baş başa kalırsınız. Kararı, samimiyetiniz, ihlasınız, dürüstlüğünüz neyse ona göre size o verilir. Kuşkusuz Allah insanlara şefkatli, acıyandır. قد نرى تقلب وجهك في السماء ولنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Doğrusu yüzünü göğe çevirip durduğunu biliyoruz. Bu ayet ilk Subhanallah Resullerin yani hakikatte tanık olanların gökyüzünü seyretmeye doymak gibi bir şey vardır. Bilmiyorum bu geçmişte bunun yoğunluğunu ama ben yani belli bir zamanda bakmadığımda ciddi anlamda bir şey yapıyorum. Allah'ın yüceliğini tesbih etmek, yüceltmek, anmak için seyretmediğimde kendimi çok bunalımda görüyorum. Ve hamdolsun seyredip Allah tefekkür ettiğimde çok büyük bir güzellik sebebi olduğunda, yani oradan Rabbin izniyle, hidayetle, Allah'ın kalp ferahlatmasıyla işte güzellikler aktığını da görüyorum. Burada Ahmet Aleyhisselam'ın bu konuda doğrudan alakadar eden yönü elbette ki Allah bilir o ne yaşadığını, ama ben kendimle alakalı olan kısmı söylediğimde böyle bu ayet çok yani özel bir yeri vardır. Hele ilk başlarda ne yapacağım bilmediğim zamanlarda sürekli göğe bakıyordum, sürekli yani bir de şöyle diyordum, insanlar yani bana acaba neler verilecek, nasıl bir ayetler, nasıl mucizeler, ne olacak, nasıl kanıtlayacağım, böyle ne yapacağım bilmiyordum, örnek veriyorum. Ve Kur'an işte örnek veriyorum, zaten Kur'an insanların eli altında, ben nasıl Kur'an'la çıkacağım ortaya gibi böyle düşünceler vardı ve subhanallah bu ayet çok önemli bir cevap içeriyor. Doğrusu yüzünü çevirip durduğunu görüyoruz. Elbette seni döndüreceğiz kıbleye, hoşnut olacağım bir kıble. Yani hoşnut olacağım bir yöne, Allah'ın razı olduğu bir şekilde bir istikamete seni elbette döndüreceğiz, seni kavuşturacağız. Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Bizim için doğrudan alakadar eden kısmı elbette ki doğru. Yani fiziksel olarak yüzümüzü yani bilmesek dahi o imanla, o niyetle yapıyoruz. İnşallah Allah doğuda batıda Allah'ındır. Bilmediğin yerde elbette ki o doğrudan hiçbir şey yok. Yani bir günah yok. Bir kuşkuya düşmeyin namazım işte ben kıbleye dönmüş müyüm? Niyet itibariyle döndürme, evet. Bizim burada esas olan nedir? Yüzünü Mescid-i Haram tarafına. Biz yani bu Risalet Mescid-i Haram tarafta inen Risalete yüzümüzü, yani Kur'an'a yüzümüzü döneceğiz. Doğrudan bizi razı, memnun olacağımız yol, dosdoğru istikameti bulacağımız yol Rabbimizin müjdesiyle Mescid-i Haram yüzümüzü çevirdiğimiz bu risaletin içindedir. Rabbimiz bizim risaletimizi elbette gücü her şeyin üzerindedir. Çok son risaletle sondan bir önceki risaleti adeta iç içe geçirdi. Çok büyük bir hikmetler, sebepler dahilinde. Yüzünüz nerede olursanız o tarafa bulunursanız yüzünüzü o tarafa çevirin. Şüphe yok ki onlara kitap verdiğimiz kesinlikle bilirler. Şüphesiz Rabbinden bir haktır. Şüphesiz o Rabbinden bir hak olduğunu kitap verilen kimseler bu risaletin Allah'tan hak olduğunu kesin bir şekilde bilirler. Allah gafil değildir yaptıklarından. Ama bildiği halde umursamayan, gerçekten kendine kıyanlardır. وَلَاِنْ اَتَيْتَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَاتٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَمِنَ الظَّالِمِينَ. Subhanallah amma yüşrikun, Subhanallah amma yüşrikun, Subhanallah amma yüşrikun. Orada şirk, aşırı bir yanlış var. Sela denilen zulümde sakın Subhanallah amma yüşrikun demeyi unutmayın. Allah münezzehtir müşriklerin yakıştırdıklarından. Allah asla bir çocuk edinmemiş, bir sevgili edinmemiş. Bu aşağılık iftira atanlar çok ağır bir şekilde hesaba çekileceklerdir. Yemin olsun onlara kitap verdiğin kimse her türlü ayetle gelsen kıblene uymazlar. Yani bu risalete uymazlar. Kendi o kurdukları artık şey yaptıkları, bakın şirk dolu yollarını o kıble edindikleri istikameti takip ettiler. Burada kıble ne olduğunu, istikamet olduğunu doğrudan anlıyoruz. Sen de onların kıblesine, istikametine uyacak değilsin. Ve değil, onların bir kısmı bir kısmı yani kendi içinde paramparça olmuşlar zaten. Bir kısmı bir kısmı kıblesine, istikametine de uymazlar. Yemin olsun isteklerine uyarsan sana ilimden gelen şeylerden sonra mutlaka sen o zaman zalimlerden olursun. Yani bu açık bir şekilde hem bana benim Allah'ın hakikat söylediğimi iman edenler bilsinler ki biz Rabbimizin izniyle hakikate ancak iman ediyoruz. İnsanlar onu demiş, bunu demiş, bize uymuşlar, uymamışlar, asla buna bakmıyoruz. Rabbimiz bizden razı mı? Biz buna bakıyoruz. Biz Rabbimizin bize gösterdiği kıbleye uyuyoruz. O bunu demiş, bunu demiş, ezberlerde bu varmış. Sakın sakın sakın. Yani onlar zaten kendi içinde paramparçalar. Kendi içinde ne kadar bize karşı da olsalar bu açıktır. Biz Rabbimizin bize gösterdiği kıbleyi, istikameti, Mescid-i Haram'da inen Kur'an'ın hakemlerini takip ediyoruz. Dost doğru yol burada. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ وَاِنَ فَر۪يقًا مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. O kimse, onlara kitap verdiğimiz o kimse onu oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar ve şüphesiz onların bir kısmı elbette hakkı bildiği halde gizler. Yani bu risaleti Allah'tan geleni biliyor, gizliyor. Bu zalimlik olduğunu Allah söylüyor. El hakku min rabbike fe la tekunenne minel mumterin. Hak Rabbindendir. Sakın ha şüpheye düşenlerden olma. Bu hak Rabbimizdendir. Bu hem bize doğrudan bana çok büyük rahmet içeren nice defa ve ayağa kaldıran ayet, hem de sizin için öyle olsun. Hak Rabbimizdendir. Kim o geçmişte ehli sünnet diyen, şia diyen, onu diyen, bunu diyenler sakın kimsenin ne dediğine bakmayın.